Müslüman sahipsiz, Müslüman çaresiz, Müslüman birleşmiş değil, Müslüman parça parça önüne gelen vuruyor. Kahroluyoruz. Vallahi kahroluyoruz. Düşman bütün hileleriyle üzerimize geliyor. Kelimelerimizi, kavramlarımızı, mefhumlarımızı bozuyor. Bakın İstanbul'da, çoğunuz öyle zannediyorum duymadınız. İstanbul'da 121 lise, İstanbul çapında 15 milyonluk şehir görüyorsunuz gayri resmi. İstanbul'da 121 tane lise. Ne demek lise? Ortaokuldan sonra gelen okula ne diyorlar? Lise. 121 liseyle biliyorsunuz bilgi yarışması tertip edildi bir ay evvel. Bilgi yarışması. Matematik, kimya, fizik, felsefe ne ararsan var. Sosyoloji, biyoloji. Her konuda bilgi yarışması tertip edildi. 121 lise. Bütün bu liseler arasında 740 puan alarak birinci gelen Kadıköy İmam Hatip Okulu olduğu halde hiçbir gazeteci bu haberi millete duyurmadılar. Vallahi böyle. Vay şerefsiz gazeteciler! İslam'ın düşmanı gazeteciler! 121 liseyi bilgi yarışmasında mağlup ederek vallahi Kadıköy İmam Hatip Okulu birinci geldi. Hani hangi televizyonda duydunuz? Hangi televizyondan duydunuz? Bak biz bunu takip ediyoruz. Bu gazetecileri affetmeyeceğiz. İslam'ın düşmanı gazetecileri affetmeyeceğiz. Kardeşler, düşmanın taktiği değişmedi. Bakınız, dünyada birkaç şeyi arz edeyim. Hadiseleri iyi takip edin.